Fizik Öğretimi kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Kafa Dengi Yayınları'nın on birinci sınıf Fizik Soru Bankası kitabından sayfa iki yüz kırk dörtte yer alan elektrik potansiyel enerjisi konusunu işleyerek test üçteki soruları çözeceğiz. Elektrik potansiyel enerjisi. Yüklü bir cismin elektrik alan içinde sahip olduğu enerjiye elektriksel potansiyel enerji denir. Elektrik yükleri Q bir, Q iki, aralarındaki uzaklık D olan şekildeki cisimlerin elektrik potansiyel enerjisi E potansiyel eşittir K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D bağıntısı ile hesaplanır. Buna göre elektrik yükü Q olan cismin bulunduğu noktadaki elektrik potansiyeli V ise cismin enerjisi E eşittir Q çarpı V bağıntısı ile hesaplanabilir. Elektrik alanda yapılan iş ve potansiyel farkı. Aynı cins elektrikle yüklü cisimleri birbirine yaklaştırabilmek için dışarıdan bir kuvvet uygulanması gerekir. Bu durumda sistemin elektriksel potansiyel enerjisi artar. Enerjideki bu artış yapılan işe eşittir. Elektrik yükü Q olan bir cismin elektrik potansiyeli V K, V L noktalarındaki enerjisi E K eşittir Q çarpı V K, E L eşittir Q çarpı V L'dir. Bu cisim K noktasından L noktasına götürüldüğünde yapılan iş W eşittir Q çarpı parantez içerisinde V L eksi V K bağıntısı ile hesaplanır. Bu bağıntıyı şu şekilde de yazabiliriz. İş eşittir Q çarpı V K L. Zaten V K L'nin açılımı V L eksi V K olacaktır. Buna göre pozitif birim yükü K noktasından L noktasına getirmek için yapılan işe K L noktaları arasındaki potansiyel farkı denir. Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılırsa sistemin elektriksel potansiyel enerjisi artar ve yapılan iş pozitif olur. Elektriksel kuvvetler iş yaparsa sistemin elektriksel potansiyel enerjisi azalır ve yapılan iş negatif olur. Yüklü bir cisim eş potansiyel çizgileri üzerinde hareket ettirildiğinde iş yapılmaz. Birinci soru. Elektrik yükleri sırasıyla artı Q, artı Q, eksi iki Q olan noktasal üç cisim şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Bir eşkenar üçgen köşelerine yerleştirilmiş. Buna göre bu sistemin elektriksel potansiyel enerjisi kaç K Q kare bölü D'dir diyor. Elektriksel potansiyel enerjiyi veren bağıntıyı yazalım. E eşittir K çarpı Q bir Q iki bölü D şeklinde olacak. Bize de zaten bunun ne kadar kaç katı olduğunu söylüyor. Şimdi buradaki formülde e, uzun uzadıya da yazabiliriz. Fakat e, kısa yolla bunu çözmeye çalışacağız. Uzaklıklar eşit olduğu için D'lere bakmamıza gerek yok. K zaten aynı olduğu için gene bakmayacağız. Sadece yüklerin çarpımı.
üç tane yük var. İkili ikili aldığımızda bunları oluşturacağız. Önce bu yükle bu yükünküne bir diyelim. Birinci yapacağımız işlem olarak. Buna ikinci işlem olarak bakalım. Buna da üçüncü işlem olarak bakalım. Bu üç tane elektriksel potansiyeli bulacağız ve skaler olarak toplayacağız. Önce birinciyi. Önce uzun olarak yapalım. Daha sonra kısa haline geçelim. E eşittir K çarpı Q bir, yani Q yükü çarpı ikincisi gene Q yükü bölü D. Buradan da K Q kare bölü D gelecek. İkinci yapalım. E eşittir K çarpı Q çarpı eksi iki Q bölü D. Buradan da eksi iki K Q kare bölü D gelecek. Üçüncü yapalım. E eşittir K Q çarpı eksi iki Q bölü D. Buradan da eksi iki K Q kare bölü D gelecek. Bu üçünün toplamı bize toplam potansiyel enerjiyi verecek. O zaman E eşittir dediğimizde buradan gelen bir, buradan eksi iki geliyor. Buradan da eksi iki geliyor. bir, eksi iki, eksi iki. O zaman E eşittir eksi üç K Q kare bölü D olacak. Yani cevabımız A şıkkı. Hızlıca yapmak istersek bu tür soruları uzaklıklar aynı olduğu için gene bakıyoruz. Q yüküyle Q yükünü çarptığımızda bize bir çarpanını veriyor. Buradan bir geldi. Eksi iki ile biri çarptığımızda buradan da eksi iki geliyor. Artı Q yüküyle eksi ikiyi çarptığımızda buradan da eksi iki geliyor. Yuvarlak içerisine aldığımız bu mavi daireleri üçünü topladığımızda eksi iki, eksi iki, artı bir. Buradan çıkacak olan sonuç eksi üç olacak. İkinci soru. Düzgün elektrik alan içindeki K, L noktalarının potansiyelleri V K eşittir kırk volt, V L eşittir on volttur. Buna göre sıfır virgül iki kulomb elektrik yüküne sahip noktasal bir cisim L noktasından K noktasına götürüldüğünde elektriksel kuvvetlere karşı kaç joule iş yapılır? Elektrik alanının yönünü artı bu şekilde buraya artı buraya eksi diyeceğimizi hatırlıyorsunuz zaten. Diyor ki K noktasındaki bu noktadaki potansiyel V K eşittir kırk volt.
Bu noktadaki ise V L eşittir on volttur diyor. Ve bize elektriksel kuvvetlere karşı ne kadar iş yapıldığını soruyor. W yani iş eşittir Q çarpı nereden nereye diye söylüyor bize? L'den K'ya yani V, L, K şeklinde yazacağız. Şimdi bunu açalım. İş eşittir Q çarpı parantez içerisinde K'dan L'nin çıkartılması. W eşittir. Elektrik yükünü bize Coulomb'u sıfır iki vermiş. Parantez içerisinde K'nın potansiyeli kırk, L'nin potansiyeli on. Buradan otuz gelecek. otuzda sıfır ikiyi çarptığımızda da altı Joule'ü bulmuş olacağız. Cevabımız B olacak. Üçüncü soru. Düzgün elektrik alanı içindeki K, L, M noktalarından K, M noktaları arasındaki potansiyel fark yirmi dört, L, M noktaları arasındaki potansiyel fark on sekiz volttur. Elektrikle yüklü bir cismi K noktasından L noktasına getirirken elektriksel kuvvetlere karşı yapılan iş on sekiz joule oluyor. Buna göre aynı cismi L noktasından M noktasına getirirken elektriksel kuvvetlere karşı yapılan iş kaç joule olur? V K M'yi vermiş bize, yani K noktası ile M noktası arasındaki potansiyelin yirmi dört volt olduğunu söylüyor. Aynı şekilde L ile M noktaları arasındaki potansiyelin de on sekiz volt olduğunu söylüyor. Öyleyse K L arasındaki potansiyel farkında altı volt olması gerektiğini buluyoruz. Toplamın K M arasında olması gereken toplama eşit olması gerekiyor çünkü. Şimdi elektrikli yüklü K'dan L'ye getirilirken yapılan bir iş var diyor. O da W eşittir Q çarpı nereden nereye diyor? K'dan L'ye doğru. Bunun da on sekiz joule olduğunu söylüyor. Q'yu bilmiyoruz. V K L'de altı. Öyleyse Q yükümüz buradan üç kulomb çıkacak. Şimdi soruya bakıyoruz. Diyor ki aynı cismi L'den M'ye getirmek için ne kadar iş yapılmalıdır? İş eşittir Q çarpı nereden nereye? L'den M'ye. O zaman W eşittir üç ile potansiyelde on sekiz volt olarak vermiş. Çarptığımızda da elli dört voltu buluruz. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü soru. Elektrik yükü artı Q olan cisim yalıtkan bir ortamda şekildeki gibi K noktasında sabit tutulmaktadır. Sonsuzdaki elektrik yükü artı Q olan başka bir cismi M noktasına getirebilmek için elektriksel kuvvete karşı yirmi jüllük iş yapılıyor.
Buna göre elektrik yükü artı Q olan cismi M noktasından L noktasına getirmek için elektriksel kuvvete karşı kaç jüllük iş yapılır? Sonsuzdaki elektrik yükü M'ye getirildiğinde dediği için öncelikli olarak sonsuzdakini hesaplamamız gerekirse E eşittir K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D'den D'nin sonsuz olduğunu düşünürsek buradaki enerjinin sıfır olduğunu, birinci hesaplayacağımız enerjinin sıfır olduğunu sonsuzdakini görebiliriz. M'dekini hesapladığımızda ise, getirildiğindekini de hesapladığımızda ise K çarpı Q çarpı Q bölü aralarındaki mesafe beş D. Bunun da değerinin yirmi olduğunu söylüyor. İşte bu ikisinin arasındaki farkı aldığımızda bize zaten yapılan işi vermektedir. İşi hatırlarsınız eğer delta E idi. Şimdi M noktasından L noktasına getirmeyi hesaplayalım. O zaman E L hesabını yaptığımızda K çarpı Q çarpı Q bölü dört D. Bu da yirmi beş joule yapacak. Şuraya bakalım. K Q kare bölü beş D yirmi ise K Q kare bölü dört D de yirmi beş olur. Bize M'den L'ye gelmesini sorduğu için bunun arasındaki farkı almamız gerekir. Delta E'yi. O yüzden de yirmi beş eksi yirmiden o da beş joule yapar. Yani cevabımız A şıkkı. Beşinci soru. Elektrik yükü artı Q olan bir cisim K noktasından M noktasına hareket ettiriliyor. K, L noktalarının elektriksel potansiyelleri sırasıyla eksi altı volt artı on dört volttur. Cisim K'dan L'ye götürülürken elektriksel kuvvetlere karşı yapılan iş beş joule, L'den M'ye götürülürken de on joule olduğuna göre M noktasının potansiyeli kaç volttur? K'dan L'ye götürülürken beş joule iş yapıldığına göre beş eşittir Q çarpı yirmi. Bu yirmi nereden geldi? Tabii ki burası eksi altı, burası da on dört olduğuna göre K'dan L'ye getirildiğinde arasındaki fark yirmi volt olmalıdır. Öyleyse Q buradan bir bölü dört çıkacaktır. Şimdi L'den M'ye götürülmeye bakıyoruz. L'den M'ye götürülme işlemine baktığımızda ise buradaki enerji de on jülmüş. on eşittir Q'yu bir bölü dört bulmuştuk. Çarpı V farkı, potansiyel fark. O zaman potansiyel farkın kırk volt olması gerekir.
L noktası ile M noktaları arasındaki potansiyel farkın kırk olabilmesi için M'nin potansiyelinin de elli dört volt olması gerekir. Cevabımız E. Altıncı soru. Yalıtkan bir ortamda elektrik yükü artı Q olan cisim şekildeki konumda sabit tutulmaktadır. Buna göre K noktasındaki elektrik yükü artı Q olan cisim L noktasına getirmek için elektriksel kuvvetlere karşı yapılması gereken işi veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? İş sorduğuna göre W eşittir Q çarpı V L eksi V K şeklinde yazıyoruz. Eşittir Q çarpı parantez içerisinde K Q bölü D eksi K Q bölü iki D. Burada da bir bölü iki K Q Q bölü D'yi bulmuş oluyoruz. Yani cevabımız B şıkkı. Yedinci soru. Elektrik yükleri Q, Q, iki Q olan cisimler yalıtkan bir ortamda şekil birdeki konumda sabit tutulmaktadır. Cisimleri şekil ikideki konuma getirmek için elektriksel kuvvetlere karşı yapılması gereken işi veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Önce birinci duruma bakalım. Bu iki yükünküne baktığımızda bir, buradaki yük iki olduğuna göre bir çarpı ikiden iki, uzaklığı da ikiye böldüğümüzde yani iki bölü ikiden bir. iki ile biri çarpıyoruz. ikiye böldük. Buradan da bir. bir ile biri çarptık. ikiye böldük. bir bölü iki. Buradaki elektriksel potansiyelin beş bölü iki olduğunu hesapladık. Şimdi ikinci kısma bakalım. İkinci kısma baktığımızda iki ile biri çarpıp bire bölüyoruz. iki. iki ile biri çarptık, bire böldük. iki. bir ile biri çarpıp bire böldük. bir. Burası da toplam beş yaptı. Başlangıçta beş bölü iki vardı. Şimdi beş var. Aradaki fark beş bölü iki K Q kare bölü D olacak. Cevabımız D şıkkı. Test üçteki soruları tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.